Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın ve Sayın Vekillerimiz tören alanımıza teşrif ediyorlar. Hoş geldiniz.
Telefonum olsa olur.
Temsilcileri, Sayın Muhtarlar Derneği Başkanı ve muhtarlarımız, sevgili basın mensuplarımız, saygıdeğer konuklarımız. Osmangazi Belediyesi ilçemizde 7'den 70'e herkesin kültürel ve sosyal yaşamına katkıda bulunacak projeleriyle ilçemizi taçlandırmaya devam ediyor. Bunun da güzel örneği Osmangazi Gösteri Merkezi ve Bir Ömür Aşka Evet diyecek çiftlerimizin hayatlarını birleştireceği Osmangazi Nikah Evi açılış törenine saygılarımızla hoş geldiniz. Sayın Protokol, saygıdeğer konuklarımız. Program akışı ve açılışımızı gerçekleştirmeden önce sizleri Cumhuriyetimizin kurucu lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm vatan şehitleri adına saygı duruşu ve İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz.
Günün anlam önemine hitaben konuşmalarımızla devam ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere hizmetteki kalitenin adresi Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'ı davet ediyoruz.
Çok değerli il başkanım, milletvekillerim, ilçe başkanım, kadın ve gençlik kolları başkanları, yönetim kurulu üyeleri, muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız ve çok değerli Osmangazi ve Bursalı hemşehrilerim. Hepiniz açılışımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Belgeseli izlediniz. Büyük Önder Atatürk ve silah arkadaşlarının sadece Kurtuluş Savaşı yaparak ülkemizi emperyalistlerden kurtarmadılar. Asıl büyük devrimleri Kurtuluş Savaşı'ndan sonra yapıp bizim bugün hala yedi düveli yıkmaya çalıştığı, bölüp parçalamaya çalıştığı rejimimizi o kadar sağlam temellere oturttular ki bu emperyalistler bunda hala başarılı olamıyorlar. Atatürk 29 Ekim'i tesadüfen seçmedi. 30 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesi imzalandığında Avrupalılara ve emperyalistlere Türkiye Cumhuriyeti 5 yıl işgal altında kaldı dedirtmemek için bir gün öncesinde 29 Ekim'de Cumhuriyeti ilan etti. Onlara onların anladığı dilde mesaj verdi. Hem nüfusun neredeyse %99'u okuma yazma bilmeyen, sanayisi olmayan, her tarafı işgal edilmiş toplumu kurtardı. Yetmezdi, daha büyük hedeflere de kendi inandı, etrafı inandı ve o büyük hedeflere ulaştı. İşte bundan sonra da o hedefleri böldürmeyecek, yıprattırmayacak, zarurete uğrattırmayacak olanlar da biraz önce videonun sonunda söylediği gibi sizlersiniz, bizleriz. Yani Cumhuriyeti onlar kurdu, hep birlikte yaşatacağız. Bir kez daha saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Biz de Atatürk'ün her zaman anlattığı ve büyük nutukunda da söylediği az zamanda çok işler yaptık dedi. Çünkü vakit gerçekten çok hızlı geçiyor. Ülkemizde maalesef 22 yıldaki yıpranmanın, tahribin ve Cumhuriyet değerlerinin yok olmasına karşı bizler de tekrardan Cumhuriyet'in değerlerini yaşatmamız gerekiyordu ve öyle yapıyoruz. Birkaç örnek verip konuşmamı sonlandıracağım. Dün akşam Gülbahçe Mahallesi'nde, Selamet Mahallesi'nde bir fener alayı gerçekleştirildi.
Biz de oradaydık. Gerçekten bizim demiryolu altı dediğimiz nispeten sosyoekonomik olarak daha gelişmemiş bölgelerde dahi halkımızın o coşkusunu, o kalabalığı, çocukların aynı bizim çocukluğumuzda olduğu gibi trompetlerle, bando takımlarıyla bu Fener Alayı'nı gerçekleştirmesi içimizdeki o umudu daha da yeşertti. Bu ülkeden ne yaparlarsa yapsınlar Atatürk sevgisini silemeyeceklerini de dün akşam bizzat şahidi olduk. Emeğe geçenlere buradan bir kez daha teşekkür ederim. Biz de bu muasır medeniyetler hedefine ulaşma yolunda Osmangazi Belediyesi olarak bugün sanırım 21. açılış ve temel atmalarımızı yapıyoruz. 7 ay gibi bir sürede hemen hızlı aksiyon alarak, eksikleri tespit ederek ihtiyaçları sosyal belediyeciliği ve halkımızın ihtiyaç duyduğu konularda da aksiyonları aldık. Bundan sonra da almaya devam edeceğiz. Çünkü biraz önce de söyledim, 5 yıl dediğiniz 5 gün gibi geçiyor. 8 yıl milletvekilliği yaptım, 8 gün gibi geçti. O yüzden işimiz çok. Burada emeği geçen, bizden önceki yönetimde buraya katkısı olan, emeği geçen herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 3000 kişilik çalışma arkadaşlarımıza, mesai arkadaşlarıma da, emekçi kardeşlerimize de teşekkür ediyorum. Bursa'mıza, Osman Gazi'mize hayırlı olsun.
Sayın Osmangazi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekilimiz Sayın Orhan Sarıbal'ı davet ediyoruz.
Saygılar sunuyorum hepinize. Merhabalar değerli dostlar. Öncelikle 101. yılını kutladığımız Cumhuriyetimizin ilelebet yaşaması için buradakiler ve bu ülkenin bütün yurtseverleri mücadele edecek. Öncelikle bize bu ülkeyi bağımsızlığı emanet bırakan Büyük Önder ve silah arkadaşlarını saygıyla, minnetle anıyoruz. Ama değerli dostlar, o gün Cumhuriyet kurulurken aslında bir rejim, bir devlet modeli ortaya çıkmıştı. Onun adı demokratik bir devletti, laik bir devletti, sosyal hukuk devletiydi, sosyal adaletin egemen olduğu bir devletti ve 1950'den sonra çok partili döneme geçtiğimiz andan itibaren aslında demokrasinin sadece bir ayağı, yani sandık koymuştu. Milli irade gündeme gelmişti. Ama seçilen bütün iktidarlar milli irade değil, sandıkta çıktıkları ve aldıkları oy oranında kendilerine göre ülke yönettiler. Maalesef çok üzülerek söylüyorum ki milli irade çok partili döneme geçtiği andan itibaren hiçbir zaman bu topraklarda egemen olmadı. Sandıktan çıkanlar egemen oldu, onların tutumları egemen oldu. O yüzden o tarihten bu tarihe 1950'den 2002'ye kadar olan tarihsel süreç karşı devrimcileri harekete geçirdi. Bizim yaşanan her şeyden ders çıkarmamız lazım arkadaşlar. Bu ülkede 86 milyon yurttaşın yaşam biçimi, inançları, kimlikleri ne olursa olsun herkesin eşit yurttaşlık ilkesi üzerinden değerlendirmek zorundayız. Laiklik başörtülü olanında, kot pantolonu giyeninde, farklı farklı inananların da teminatıdır. Bir inancın, bir kültürün, bir yaşam biçiminin diğer bir yaşam biçimine baskı kurması, hegemonya kurmasını kabul etmeyen, herkesi kendi içerisinde barışık ve bir arada yaşamasını sağlayan bu cumhuriyetin en temel ama en temel değeri ilkesidir. Demokrasi hepimizin, millet iradesi, kadınların seçme ve seçilme hakkı, bütün bu değerleri bir arada tutan temel ana organdır. O yüzden demokratik devlet diyoruz. Bugün bunların işi yok arkadaşlar. İktidar 2002'den bugüne kadar demokratik devleti askıya aldı, kendi demokrasisini hayata geçirdi. Bağımsız ve tarafsız yargıyı maalesef yok etti, tamamen vesayet altına aldı. Laikliği sadece bir başörtüsüne indirgedi ve başörtüsü üzerinden toplumu kullandı, bu ülkenin canına ot tıkadı. Bütünüyle baktığımızda bizim yeniden geçmişten ders alarak bu topraklarda 86 milyon insanın özgür, eşit, demokratik ve laik bir ortamda yaşamasını sağlamamız için hep birlikte kimseyi öteki yapmadan, kimseyi dışlamadan, kimseyle ayrışmadan bir arada olmak durumundayız. Herhalde hemen yanı başımızdaki Orta Doğu'dan bunu görüyor olabiliriz. Hemen bütün dünyaya baktığımızda Amerikan emperyalizminin o gün olduğu bugün daha güçlü olduğunu, yerli işbirlikçilerle bu ülkeyi tarumar ettiğini, ne yazık ki Amerikan emperyalizminin bugün bu ülkede var olduğunu, gizli yapılarla, CIA ile toplumun her aşamasında olduğunu ve önce kendilerine ait bir yapı oluşturdular 1980'de. Arkasından ona göre yeni hükümetler kurdular. Daha sonra anayasa değişikliği yaptılar ve ne yazık ki saraydaki adamı getirdiler. Bunlardan bizim sadece ders çıkarmamız gerekiyor.
Ve bu ders de demokrasiden yana, laiklikten yana, özgürlükten yana ama o bütün renklerin farklı farklı ama hepsinin bir güzellik içerisinde olduğunu algılamamız gerekiyor. O yüzden Cumhuriyet'in 101. yılını tekrar kutlarken aynen 1915, 1919 ve 1923'te olduğu gibi demokratik, laik, sosyal adaletin egemen olduğu, bağımsız ve tarafsız yargının egemen olduğu, eşit yurttaşlığın egemen olduğu bir ülke kurma anlayışı tekrar bize, bizim gibilere ve siz değerli dostlara yüklendi. Bundan sonra bunun için mücadele etmek zorundayız. Türkiye'yi yeniden ikinci kez biz kurtarmak zorundayız diyorum. Tekrar Cumhuriyet'in 101. kuruluş yılını saygıyla, sevgiyle kutluyorum. Yaşasın demokrasi, yaşasın özgürlük.
Konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekilimiz Sayın Nurhayat Altaca Kayışoğlu'nu davet ediyoruz.
Milletvekili arkadaşlarım, değerli il başkanım, belediye başkanım, ilçe başkanım, kadın kolları MYK üyemiz, kadın kolu başkanımız, parti meclis üyemiz, gençlik kolu başkanımız, belediye başkan yardımcılarımız, ilçe kadın kolu başkanımız, velhasıl bütün katılımcılar, kadınlar, muhtarlar, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, gençler, hepinizi böyle güzel bir günde, böyle güzel bir açılışta bulunmaktan dolayı mutlulukla selamlıyorum. Öncelikle Cumhuriyetimizin 101. yıl dönümü kutlu olsun. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Nice bayramları birlikte kutlamak dileğiyle. Evet, kısa video gösteriminde de izledik. 100 yıl önce Büyük Atatürk ve arkadaşları önce bir kurtuluş mücadelesi verdiler. Cepheden cepheye mücadele ederek, savaşarak bize bağımsız bir ülke bıraktılar ve onlar büyük kahramanlardı. Ama sadece kahraman değillerdi, aynı zamanda büyük bir devrimciydi Büyük Atatürk ve savaştan savaşa koştururken bir yandan da nasıl bir ülke tesis edeceğini düşünüyordu, tasarlıyordu ve her anlamda öncelikle tabii siyasi bağımsızlığın ekonomik bağımsızlık olmadan sürmeyeceğini biliyordu <clears throat> ve ekonomi alanında büyük atılımlar yaptı. Bursa'da dahil olmak üzere ülkenin her bir köşesine fabrikalar kurdu. Demir ağlarla ördü, yabancıların elindeki iletişimi, ulaşımı kamulaştırdı ve ekonomik olarak ülkeyi bağımsızlaştırdı. Aynı zamanda İşte burada yine adını verdi başkanım Hasan Ali Yücel gibi öncülerle eğitimde, sosyal alanlarda, sosyal yaşamda, sanatta, kültürde, tarımda her anlamda çok büyük adımlar attı. Bilhassa da biz kadınlara seçilme hakkını vererek bizi dünyadaki birçok kadınlardan, birçok ülkedeki kadınlardan daha önde kıldı. Şimdi bizim de hedefimiz, bizim de borcumuz bizden sonraki nesillere bu ilkeleri, bu hedefleri bırakmak, geriye taşımadan ileriye taşıyarak, geriye gitmesinin önünü keserek Cumhuriyeti ve devrimlerini yaşatmaktır. Bu coşkuyla, bu duyguyla öncelikle 2 gündür gittiğim bütün etkinliklerde o heyecanı görüyorum, onu vurgulayayım. Ben de bütün Bursalılara çok teşekkür ediyorum. Hepinizin bayramını kutluyorum. Başkanıma da gerçekleştirdiği açılışlar için teşekkür ediyorum. Dünkü açılışta da bulundum. Bütün emeği geçen arkadaşlara, belediye çalışanlarımıza, öncekilere de teşekkür ediyoruz. Nice açılışlarda bulunmak üzere, buluşmak üzere başkanım. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Vekilimize teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekilimiz Sayın Hasan Öztürk'ü davet ediyoruz.
Değerli milletvekili arkadaşlarım, parti meclis üyem, il başkanım, belediye başkanım, ilçe başkanım, kadın kolları başkanım ve çok değerli sevgili Cumhuriyet Halk Partili gençler, kadınlar ve çok değerli Osman Gazililer ve belediyemizin çok değerli yöneticileri ve kıymetli katılımcılar, kalbinde Atatürk sevgisi olan, zihninde Cumhuriyet'in devrimleri olan sevgili hemşerilerim, ben de sizin en büyük bayramınız Cumhuriyet Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Kutlu olsun Cumhuriyet. Çok yaşasın Cumhuriyet. İlelebet Cumhuriyet diyorum. Tabii az önce izledik Cumhuriyet bayramları, bu bayramlar aslında ne bedeller ödeyerek sahip olduğumuz, ne mücadeleler sonunda bu cumhuriyete, bu ülkeye sahip olduğumuzu hatırlamak ve onun kıymetini bilmek ve onu anlamak için coşkuyla ama anlamla kutlamamız gereken günler. Biliyorsunuz hepiniz 200 yıllık vatan savunmasının son istiklaliye ölüm diyerek vatanı kurtaran, bu savaş sıralarında bile milletin iradesine inanan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kuran, arkasından yönetimi Cumhuriyetle taçlandıran bir Mustafa Kemal'in ve onun silah arkadaşlarının Askerleriyiz ve Cumhuriyet'in evlatlarıyız. Ne mutlu bize, ne mutlu onun yolunda ve onun duygularıyla bu vatana, bu millete hizmet edene. Bizim yapmamız gereken en önemli şey, onun bize gösterdiği ülkemizi ve milletimizi muasır medeniyetler seviyesine gösteren yolu izlemek. Dolayısıyla bugün yönetenlerin bize ne kazandırdığını görmek ve gerçekler üzerine ülkemizi geleceğe taşımak. Kimsenin bu ülkenin milli ve manevi duygularını sömürerek siyaset yapmasına ve kirletmesine izin vermeden ama tüm dünyada bağımsız kurumlarca ölçeklenen sıralamalarda ne kadar geriye geldiğimize, dünyanın dönüş hızının ne kadar gerisinde kaldığımıza, yani hedeften ne kadar uzaklaştığımızı görmemiz lazım.
Haydi hayırlı uğurlu olsun.